Açıl. Kendimi çok kötü hissediyorum. Allah'ım. Neredeyim ben? Olamaz. Hayır. Neredeyim? Small Nadi'ye hoş geldin. Sen kimsin? Sen kimsin? Sıkıntı yok. Ben sadece bir sesim. Ben sadece bir sesim. Ben sadece bir sesim. Heh, mallar. Small Nadi diye bir saçmalıkta duracağımı sanmayın. Ben gidiyorum. Ama bu nasıl oluyor ya? Direkt kapı kapanmış spamdır oldu. Buradan çıkamazsın. Tamam, ne yapacağım bu lanet yerde ya? Işık da pek yok. Bir dakika, benim silahım ve sansörümü ne yaptınız? Burada daha fazla kalmak istemiyorum. Tamam, sakin ol. Sehpayı gördün mü? Evet. Ha, silah. Evet, onu al. Oyunu anlatacağız. Sana arada bu, bu şu an bu odanın içinde bulmacalar var. Bu bulmacaları çözmelisin. Bulmacalar çözüldüğünde sıkıntı yok. Eğer bu, bu, bir bulmacayı otuz saniye içinde çözemezsen odadaki delik yerlerden bir tanesinde bir canlı belirecek. Eğer üç kez bir soruyu bilemezsen o canlı üstüne atlayacak. Ve sen de bunu yaşamak istemezsin. İşte bu yüzden hızlı ol. Tabii şunu söylemeliyim ki buraya gelen hiç kimse başarılı olamadı. Ve bence kesinlikle sen de öleceksin. Sen kimsin? Burada ne yapıyorsunuz? Hey, bana cevap ver çabuk. Ya lanet olsun. Şu mermileri de alayım ama mermiler de sınırlı. Tamam. Dur, ne yapacağım şimdi? Oyun başlıyor. Lan hayır ya, ben hazır değilim. Oyun başlamasın. otuz saniyen başladı. Odanın içinde ne bulacağım lan ben? Odanın içinde bulmaca yok ki. Şimdi bu tablolarla alakalı ev... Yani ben nereden bileceğim ya? Bu tablolarla alakalı bir şey. Bir çiçeği gösteriyor. Bak burası da çiçeğe bakıyor. Burası da deli çiçeğe bakıyor. Odadaki çiçekleri mi ara diyorsun? Şu bitki. İşte burada. Ya bu ne ya? Işık da sönüp sönüp geliyor. Hadi bakalım lütfen. otuz saniyen dolmak üzere. Hızlı ol. Lan daha yeni bir şey buldum.
Ya ben bir şey bulamıyorum ki. Tebrikler. İlk bulmacayı buldun. Çiçekti. Sadece o sesi söylemen yeterli. Diğer bulmaca için başladı. Nerede ki ya bu bulmaca ya? Şimdi aranıyor. Aranıyor. Grinch aranıyormuş. Şimdi onunla alakalı bir şey bulabilir miyiz acaba? Bu çiçek ne yazıyor? Seni seviyorum. Seni beni sevme vallahi. Ben seni sevmeni istemiyorum beni. Neyse tövbe. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ya? Ama otuz saniye geçti biliyor musunuz? Ben şimdi... Dur lan, ben silahımı hazırlayayım. Ve bu arada otuz saniye geçti, benim yine bulmaca bulmam lazım. Hemen silahımı hazırlayayım. Hazırladım silahımı. Tamam. Tamam. Aa! <laughs> Oyuncu şunu unutmuşum. Eğer bir dakika kapı açık. Bu ses... Ay yine mi ya? Neyse. Eğer bu arada eğer yanlış bir şey yaparsan, yani bilemezsen ve bir yaratık çıktıysa vananana diye ses gelir. Şimdi oyununa devam et. He bu arada şu an iki kere vananana demem lazım. Nerede? Hayır ya. İki kere niye dereren çaldın? Bir şey yok ki. Dereren. Dereren. Ama bu haksızlık, sen sürekli dereren diyorsun ya. Ama dereren. Dereren. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır, nerede? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Neredesiniz ya? Bulmaca çözmem lazım. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım? Ya bir şey yapmam lazım. Lan çıkmış. Dererim. Ananı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tam onu vurmuşum. Allah. Gole. Dererin. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Nerede? Ben çok korkuyorum ya. Ne yapacağım ben ya? Ya vallahi çok korkuyorum.
Oyuncu tebrikler. Birinci bölümü geçtin. Ya bu kapı açık, ben yaklaştığım an kapı... Ya yine mi ya? Yaklaştığım an kapı kapanıyor. Bu son round, yani ikinci round. İkinci roundda biterse seni bu odadan çıkaracağız. E çıkarın beni, çıkarın. <laughs> Oval oval ağlama ve sana bir sürprizimiz var. Ya, ha, ne oluyor? Lan ne oluyor? No baba. Televizyona sakın bakma. Hayır, niye? Televizyona niye bakayım? Ya <laughs> kıyameti yaşamak istemiyorsan bakma. Hayır, televizyondan çıkıyorlar. Ben niye baktım ki televizyona? Televizyondan çıkıyorlar. Patla lan televizyon. Ah, ah, ateş edip televizyonu patlattım. Ama çıkanları öldürmem lazım. Geber. Öldürdüm. Mermimi, mermimi takayım ama ben mermimi takayım. Sanırım başka kalmadı. Zaten sadece bir tane çıktığını gördüm. Ya yeter ama sen de yiyorsun ama ya. Bıktım. Allah. Öldü mü bu? Al al, yine aynı kaderle yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Kapı açıldı. Sonunda. Allah'ım şu mermileri de alayım. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim, ya Rabbim. Açılsana lan. Açıl. Kaçmalıyım. Hemen odama, odaya gireyim. Çok bulmaca çözdüm. Hemen odama girmem lazım. Aa! Kaç. Kapı kapandı. Senin için geliyorum. Şimdi sen bittin. Kaçma! Kapı açık! Kapı açık! Geldi. Bir saat boyunca tuvaletle bekler.
Bir saattir buradayım sanırım. Saatime göre öyle. Artık ya da psikolojiyi bozdum. Çok sıkıldım. Ama çok korkuyorum. Kapı kilitli ama inşallah kapıyı kıramaz. Çok kötüyüm. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. O ayin miydi biraz önce? Bir saat önce ben ne gördüm ya? Ayin miydi o, o neydi? Yani resmen benim biraz önce savaştığım küçük yaratıklar oradaydı. Beni kovalayan şimdiki yaratık orada asılmış mıydı neydi? Ay tövbe estağfurullah. Yok yok, orada uçuyor herhalde o. Ay tövbe estağfurullah, konuştuğum işlere bak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elzam. Elhamdülillahi Rabbil. Dua bile okuyamıyorum artık ya. Dışarıda değiller değil mi? Yeter lan. Ne olursa olsun artık. Senden korkmuyorum şeytan. Açıyorum, hazır mıyız? Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah, ışık kapandı. Allah'ım ya. Şimdi ben ya ama ben şimdi nereye gideceğim? Buraya gitsem biraz önce küçük yaratıklar saldırdı. Buraya gitsem burada çıktı beni kovalayan şey. O zaman ilk defa şöyle gideceğim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Çok korkuyorum. Hadi bakalım. Yine bir macera, yine bir macera. Burası sanırım eskiden evin mutfağıydı. Çok korkuyorum ya. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz başımıza. Bu mutfakta çok iyi işler dönmemiş gibi. Yani garip yani etraf. Ben çözemedim. Ay, ay, ay ne yapacağım ben Allah'ım ya. Çok korkuyorum ya. <gasps> Allah, ışık mı kapandı orada? Orada ışık mı kapandı? <gasps> Işık mı söndü orada? Işık mı söndü orada? Orada ışık mı söndü? Işık mı söndü?